Kapı olarak tekrar İbrahim Aleyhisselam dönemine e, uygun yaptı. Ve ondan sonra Haccacı Zalim zamanındaki Kabe'nin inşası tekrar kısalttı. Boyuna, yüksekliğine dokunmadı. Yine daha sonraki dönemde Kabe'nin aynı şekilde inşası ve günümüzdeki dönemde dördüncü Murat tarafından yapılan Kabe'nin inşası on birinci kez inşa geçirmiş ve bugüne kadar da gelen hali bu. Bu da dünyada bir ilk olarak Kabe-i Muazzama'nın içi ve Peygamber Efendimizin zamanından kalan, yine aynı şekilde Emeviler, Abbasiler, Memlükler ve Osmanlılardan kalan hediyelerin, kandillerin asılı olduğu yer ve gelin kız sandığı gibi Kabe'nin içinde kullanılan eşyaların içerisinde barındırıldığı hediye sandıkası da burada. Kabe'nin içinin örtüsü de yeşil. Bu Kabe'nin içinin orijinal maketi. Peygamber Efendimizin tabi atam dediği e, İbrahim Aleyhisselam'ın ilk kez Mekke-i Mükerreme'ye Hacer validemizi, Havva validemizin e, dur biraz şey yapmadık. Peygamber Efendimizin atası İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer validemizi ve İsmail Aleyhisselam'ı